Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ünlü aktör Tolgahan Sayışman ve de eşi Almeda Abazioğlu ikinci hamileliğini Instagram hesabından fanlarının beğenisini fotoğraflarla sunmuştu. Daha sonra ise bebeğinin üç aylıktan sonra cinsiyeti belli oldu. Çiftin bir kız çocuğu olacakmış. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere Tolgahan Sayışman'ın ailesinden olan yeni görüntüleri videomda sundum. Umarım beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarını uymayı ihmal etmeyin. Sizlere iyi seyirler diler ve hoşça kalın derim.